Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Emre. Bugün daha önce çekilmiş olan bir sosyal deney çekeceğim. Kayıp telefon ilanıyla yalancıları tespit edeceğim. Bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Ben de çok merak ediyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Öyleyse videoma geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane ilanımızı buraya yapıştıralım hemen. Şöyle burada oturacak insanlar bunu direkt buradan görebilir. Evet. Yapışmıyor ya. Bana bir tane daha ver. Evet arkadaşlar, bir tane de bu direğe yapıştıralım. Bu direkten çok iyi gözüküyor. Gelen geçen görebilir. Etrafı göster tamamen. Böyle yapıştırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman başka yerlere geçelim hemen. Evet arkadaşlar, buraya da yapıştıralım bir tane. Çok güzel. Yaklaştıralım. Bu çevreden iyi görürler. Gelen geçen böyle buradan baktıkları zaman görürler. O zaman başka bir tarafa geçelim. Bir tane de çöp kutusunun üzerine yapıştıralım. Kimse gelip çöpünü atmaz ama yine de biz yapıştıralım. Oldu mu böyle? Süper oldu. Tamam, buradan millet geçtiği zaman direktmen burayı görürler. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle bir tane arabanın üzerine yapıştıralım. Belki oradan da gelir. Öyleyse milletin aramasını bekleyelim arkadaşlar ve stüdyomuza geçelim. Arkadaşlar stüdyomuza geldik. Bekliyoruz. Yolda birkaç kişi aradı. Onları size dinletemedim. Ama bekleyelim. Evet arkadaşlar, bir kişi arıyor.
Alo, buyurun.
Alo. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kayıp telefonu için aramıştım da telefonu almışsınız.
Evet, buyurun. Evet, buyurun, dinliyorum sizi.
Telefon benim. Telefonumu sizden alma şansım var mı?
Peki telefonunuzu nerede düşürdünüz?
Üsküdar sahil yolunda.
Peki telefonunuzun size ait olduğunu nereden bileceğim?
Şifresi, rengi, işte markasına kadar biliyorum.
Peki rengi ne?
Beyaz.
Peki ekran resmi ne? Resmi yok mu?
Çocukluk resmi.
Peki şifre ne?
Şifre 9871.
Bir dakika, hemen deniyorum. Şifre yanlış diyor ama.
Bir karışıklık olmalı. Yanlış basmışsınızdır. Bir daha deneyin.
Tamam, bir daha deneyeyim. Bir daha söyleyin şifreyi.
9871.
Yine yanlış diyor.
Allah Allah. Siz mi değiştirdiniz?
Ben sizin şifrenizi nasıl değiştireyim?
İşiniz belli olmaz.
Resimde sade bir tane resim. Yani çocukluk resminiz yok ama.
Çocukluk resmi mi olacak? Nasıl yok ya? iPhone 11 değil mi telefon?
Evet. Ama sizin olduğunuza dair hiçbir şey yok burada.
Tamam işte benim. Telefon benim kardeşim diyorsan benim işte yani. Yalan söyleyecek sana yalan borcum yok ya.
Ya ben sabahtandır kaç kişi aradı ama. Yani ben nereden bileyim sizin olduğunu?
Onların olup olmadığını nereden bileceksin? Benim işte.
Sizin değil işte ama. Bak burada şifreyi girdim. Her şeyi girdim.
Allah, bir yanlışlık olmalı.
Peki size şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Tabii dinliyorum, buyurun.
Böyle bir telefon aslında yok desem.
Al, ciddi misiniz?
Şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Tabii dinliyorum.
Yalan parayla olsa söyler miydiniz?
Ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim.
Evet, dinliyorum sizi.
Yalan parayla olsa kredi çeker yine yalan söylerim.
Bizimle dalga geçiyor ya. Ya yüzümüze kapattı arkadaşlar. Tabii gördünüz. Böyle çok yalancı var arkadaşlar. Ve bir telefon için neler yapıyorlar. Yani değer mi? Gördünüz. Yalan söyledi bize. Bir de bize dalga geçiyor. Diyor ki yalan parayla olsa kredi çeker yine söylerdim. Bakalım başkalarını bekleyelim. Arkadaşlar yeni bir kişi daha arıyor.
Selamünaleyküm kardeşim.
Alo, buyurun. Aleykümselam. Buyurun.
Kardeşim Bostancı'da bir ilan paylaşmışsın da sen telefon beyaz iPhone kayboldu diye.
Evet, buyurun.
Telefon benim de ben o telefonu rica edebilir miyim senden?
Şimdi öncelikle sabahtandır kaç kişi arıyor? Bu telefonun size ait olduğunu nasıl anlayacağım?
Nasıl anlayacaksın? Kanıt mı istiyorsun yani?
Evet, kanıt istiyorum.
Telefon şifreyi söyleyebilirim.
Tamam, şifreyi söyleyin. Telefon yanımda şu an.
3612. 3612 şifresi.
3612. Hemen deniyorum. Denedim, olmadı.
Olmadı mı?
Evet, olmadı.
Şaka mı yapıyorsun kardeşim sen? Ha?
Yo, yo, şaka yapmıyorum.
Telefonun şifresini değiştirip milleti mi kandırıyorsun?
Şimdi
Telefon benim telefonum lan.
bu telefonun sana ait olduğunu kanıtlayamadım.
Tamam telefon benim telefonum.
Sahtekarsın sen, sahtekar, sahtekar.
Telefon senin telefonun. Görüşelim o zaman. Getir telefonu görüşelim.
Tamam. Hadi lan sahtekar seni.
Gel buraya.
Kapat. Kapat. Sahtekarlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani böyle sahtekarlarla dolu. Telefon ona ait olmadığı halde yaptığı şeye bak arkadaşlar. Yani Alo.
Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Kardeşim bir bulmuştum da kaybetmiştim hatta. Herhalde sen bulmuşsun.
Evet, ben buldum. Telefonunuzun rengi neydi?
Beyazdı.
Peki nerede düşürdünüz?
Ya Bostancı'da bir kafede düşürdüm.
Peki telefonun size ait olduğunu nereden bileceğim? Kanıtlayabilir misiniz bana?
Yani şifresi vardı. 4 haneli.
Şifresi neydi peki?
25 25 34.
Şifre yanlış diyor.
Nasıl?
Şifre yanlış diyor. Bu telefon size ait değil.
Ama telefon bana ait.
Evet, şifresi yanlış ama.
Rengi doğru, beyaz renk.
Tamam.
Rengi doğru ama beyaz renk.
Tamam, rengi doğru olabilir ama şifresi doğru değil.
Nasıl olur yani? O zaman yanlış. O zaman yanlış oldu.
Yanlış. Yanlış mı oldu?
Evet.
Peki, iyi akşamlar. Yüzüme kapattı. Telefonun yüzüme kapattı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Memlekette ne sahtekarlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.